Gaziantep'te bu yıl son zamanlarda hiç yağmayan kadar bir kar yağdı ve bu kar yağışı Gaziantep'in özellikle çatılarında deformasyonlara sebep oldu. Bu deformasyonları halk kendi imkanlarıyla temizleyecek durumda değil. Çünkü gerçekten hem eğimli ve düşme tehlikesi riski barındıran yerler bunlar. Bizler dağcılık sistemi ve endüstriyel dağcılık sistemi özellikle kurallarına uyarak en mukavemetli yerden iplerimizle kendi emniyetimizi alıyor. Full body emniyet kemeri kullanıyoruz ve bu emniyet kemerlerimiz bütün TS şartlarına uygun. Herhangi bir düşme riskimiz yok. Halk beni özellikle son 3 gündür çok yoğun bir şekilde arıyor. Biz Gaziantep'te 7 kişilik bir ekibiz. Ekibimizle hizmet verebildiğimiz ölçüde özellikle gidip statiğine ve dinamiğine bakıp yıkılması yüz tutan yerlere daha ivedi bir şekilde hizmet veriyoruz. Bunun karşılığında da halk yani bir ücret alıyoruz. Şu anda kendi hobimizi mesleğimize çevirmiş durumdayız. Bizler profesyonel dağcıyız. Hobimiz olan bu dağcılık sporunu bu kara kışta Gaziantep halkının yanında olarak onların zor durumlarından kurtarmaya çalışıyoruz. Binalarının veya çatılarının çökmesinde ki yüksek miktardaki karları aşağıya atarak o bölgedeki yükü hafifletiyoruz.